Arkadaşlar merhaba. Bugün türbanlı elma yapıyorum. 4 tane orta boy elmam var. Benim elmalarım biraz küçük ama çok da küçük değil. Orta boya yakın. Bir de kırmızı olacak elmalar arkadaşlar. Yeşil olmayacak. Önce içlerini oyacağım. Çekirdek kısmını alacağım. Daha sonra kabuklarını soyacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar önce elmamı siliyorum. İçini kırmadan oyuyorum. Önce kabuklarını soymam gerekir ama kabuklarını soydum mu içini oyması daha zor olur diye kabuk en azından korur gövdeyi diye düşünüyorum. Böyle bir oyma bıçağımla suyu içini oyuyorum arkadaşlar. 4 tane elmam var. 4 tane elmaya göre ölçü vereceğim arkadaşlar. Çekirdeklerini çıkartıyorum içinden. İçi bayağı çekirdek kısmı, haznesi falan çıktı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi elmamızın dışını soyuyorum. Bu yöntemle elmayı kırmadan içini daha güzel oyabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, elmanın içi çok güzel soyuldu. Dışını da soydum. Arkadaşlar elmalarımızı bu şekilde soydum. İçlerini oydum. Tencereye yerleştirdim. Düzgün durması için de altlarını düzelttim arkadaşlar. Şimdi elmalarımızın üstüne şeker koyuyorum arkadaşlar bu şekilde. Bir yemek kaşığı konması gerekiyor. Ama ben tatlı kaşığı ile birer kaşık koyuyorum. Çünkü çok tatlı oluyor eğer bir yemek kaşığı koyarsak. O yüzden ben tatlı kaşığıyla birer kaşık şeker koyuyorum üstlerine. Şimdi şekerlere değmeyecek kadar su tencereye ilave ediyorum. Şu yandan şöyle bir ya da 1,5 bardak kadar. Elmanızın miktarına, tencerenize göre değişebilir bu miktar. Yayvan bir tencerede yapıyorsanız daha fazla su olabilir. Şimdi elmalarımızı kaynatmak üzere ocağın üstüne alıyorum. Yumuşayınca kadar kaynatıyorum ama dağılmayacak arkadaşlar. Elmalarımız dağılmayacak. O yüzden takip etmemiz gerekiyor.
Kısık ateşte elmaların yumuşamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Kısık ateşte kaynatacağım. Kapağını da kapatıyorum tabi bu arada tencerenin. Arkadaşlar elmaları yumuşasıya kadar kaynattım ama fazla yumuşatmadım. 3-5 dakika sonra yenecek kıvama geliyor. O yüzden fazla kaynatmayın. Şimdi kremamızı hazırlayacağız arkadaşlar. Öncelikle yarım litre süte ihtiyacım var arkadaşlar. Benim böyle bir bardağım var. Tam yarım litre alıyor. Onu tenceremize döküyoruz. 1,5 kaşık un, 3 kaşık şeker, 3 yemek kaşığı arkadaşlar. Un da 1,5 yemek kaşığı, yarım yemek kaşığı tereyağı. Öncelikle süt, şeker ve unu güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da ocağa alıp göz göz oluncaya kadar kaynatıyoruz. Un ve şeker eridi arkadaşlar. Şimdi ocağın üstüne alalım. Sütü ocağın üzerinde kaynatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Daha kaynama kıvamına gelmedi. Koyulaşmadı. Göz göz oluncaya kadar bu şekilde karıştıra karıştıra devam ediyoruz arkadaşlar. Dibinin tutmasını istemiyorum. İçinde un var çünkü. Yanık kokusu gelsin istemiyorum.
Bu şekilde karıştıra karıştıra kremamızı yapıyoruz arkadaşlar. 10 dakikadır falan arkadaşlar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Biraz koyulaşmaya başladı. Göz göz oluncaya kadar ocağın üzerinde tenceremizi tutmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar göz göz oldu. Şimdi ocağımızın altını kapatıyorum arkadaşlar ve yarım yemek kaşığı tereyağı, yarım pakette vanilya ekliyorum arkadaşlar şimdi. Yarım kaşık tereyağı arkadaşlar. Şimdi bir de vanilyayı ekleyip soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar elmamızın iç harcı için kuru üzüm, ceviz içi, tarçın ve şekere ihtiyacımız var. Kuru üzümleri koydum. Tarçını kendi arzunuza göre koyacaksınız arkadaşlar. Ben bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Fındık kırığım da var arkadaşlar, karışık. Bende ceviz yok. Ceviz koymamız gerekiyor ama bende fındık kırığı var. Siz ceviz kullanın. Ben cevizi çok fazla sevmiyorum. Böyle hepsini bir kaşık da şeker koyuyorum arkadaşlar bu harcın içine. Benim elmam az olduğu için iç malzemesi de tabii ki az. Bu harcı elmaların oyuk kısmına dolduracağız arkadaşlar.
Şimdi ben bunları güzelce bir karıştıracağım. Arkadaşlar içine koyacağım harcı güzelce karıştırdım. Şimdi oyuk kısmına yerleştirelim. Elmamızı tabağa aldım arkadaşlar. İçine bu iç harcımızı yerleştiriyorum. Üzümleri falan güzelce ne yerleştiriyorum arkadaşlar. İyicene içine dolduruyorum. Yanlarına taşmasında bir sakınca yok. Çünkü üzerine krema gelecek. Bu şekilde içine yerleştirdim arkadaşlar. Dolduralım. Bu şekilde harcımızı yerleştirdikten sonra elmaları kaynattığımız sudan biraz üzerine döküyoruz böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kremamız iyice soğudu. Yalnız türbanlı elmanın kreması biraz yumuşak oluyor. Pastalarda falan kullanılmaz arkadaşlar. Pandispanya'da falan, yaş pastada. Şimdi güzelce ne kremamızı mikserle çırpacağız. Arkadaşlar kremamızı güzelce çırpacağız. Büyük bir tencereye aldım. Daha rahat çırpmak için kremayı. Arkadaşlar kremayı yeterince çırptım. Bu krema krem şanti gibi falan olmuyor. Hani öyle kabarmıyor.
Şimdi mikserimizi kapatalım. Elmamızın üzerine kremadan dökelim arkadaşlar. Elmamızın üzerine kremamızdan koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra isterseniz karamel ile de süsleyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi kenarlarına hazırladığımız o iç malzemelerden dökerek süslüyoruz arkadaşlar. Benim fıstığım vardı. Şöyle üstüne de fıstık koyuyorum arkadaşlar. Yaparsanız afiyet olsun arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Gerçekten güzel bir lezzeti var, tavsiye ederim.